Tarih boyunca savaşlar sadece meydanlarda kazanılmadı. Bazen bir mektup, bazen bir fısıltı, bazen de bir gölge savaşın kaderini değiştirdi. Osmanlı İmparatorluğu da bu gerçeği erken fark edenlerden biriydi. Onlar için bilgi barut kadar güçlüydü ve bu bilginin taşıyıcıları casuslar, yani imparatorluğun görünmez askerleriydi. Osmanlı'nın istihbarat gücü kuruluş döneminden itibaren devletin damarlarına işlemişti. Anadolu'nun dört bir yanında görev yapan haberciler, tüccarlar, dervişler. Hepsi aynı amaç için çalışıyordu: Bilgi toplamak, imparatorluğu korumak. Bu sistem zamanla öyle gelişti ki Osmanlı sultanları Avrupa'nın en gizli planlarından bile haberdar olabiliyordu. 14. yüzyılda Orhan Gazi döneminde başlayan bu ağ, Fatih Sultan Mehmet'le birlikte profesyonel bir istihbarat teşkilatına dönüştü. Fatih, İstanbul'u fethetmeden önce Bizans'ın zayıf noktalarını sadece askeri gözle değil, casus raporlarıyla da analiz etmişti. İşte bu yüzden fetihten önce Bizans şaşkındı. Çünkü Osmanlı savaş başlamadan önce bilgiyle kazanmıştı. Fatih döneminde kurulan bu gizli ağ sadece savaşta değil, diplomaside de etkin rol oynadı. Casuslar Venedik'ten Roma'ya, Paris'ten Kahire'ye kadar uzanıyor, imparatorluğun nabzını tutuyordu. Osmanlı'da casusluk sadece erkeklerin işi değildi. Kadınlar da saray entrikalarında, mektuplarda, hatta elçiliklerde önemli roller üstlenmişti. Özellikle harem içindeki haber ağı, padişaha kadar ulaşan bir bilgi zinciri oluşturuyordu. 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde bu sistem en güçlü halini aldı. İstihbarat ağının başında hafiye adı verilen görevliler vardı. Bu kişiler gizli raporları şifreli dillerle hazırlar, raporlar mektubu hafi denilen özel zarflarla padişaha ulaştırılırdı. Osmanlı'nın Avrupa'daki casusları bazen tüccar, bazen elçi, bazen de sanatçı kimliğiyle dolaşırdı. Venedik'te, Roma'da, hatta Londra'da bile Osmanlı ajanlarının izlerine rastlanır. Venedik'te, Roma'da, hatta Londra'da bile Osmanlı ajanlarının izlerine rastlanır. Birçoğu Avrupa dillerine hakim, eğitimli ve zeki insanlardı. Onlar sadece bilgi taşımakla kalmaz, diplomasi yönlendirir, savaş öncesi dengeleri değiştirirdi. Ama casusluk kolay iş değildi. Yakalananların çoğu isimlerini bile söylemeden ölürdü. Çünkü Osmanlı'da sır, vatan kadar kutsaldı.
Bir kelime bir devleti yıkar derlerdi. İşte bu yüzden görünmez ordunun mensupları ölümlerini bile sessizlikle karşılardı. 18. yüzyıla gelindiğinde Avrupa'da istihbarat artık bir bilim haline gelmişti. Osmanlı da bu yarışta geri kalmamak için yapısını modernleştirdi. II. Mahmut ve Abdülhamit dönemlerinde casusluk faaliyetleri yeniden düzenlendi. Abdülhamit özellikle bu konuda tarihe geçti. Onun kurduğu Hafiye Teşkilatı sadece sarayı değil, imparatorluğun dört bir yanını kapsıyordu. Her şehirde, her limanda, hatta kahvehanelerde bile sultana bilgi taşıyan birileri vardı. Bu dönemde İstanbul adeta gölgelerle dolu bir şehir haline geldi. Kim dost, kim düşman, kim ajan belli değildi. Ama bir şey kesindi. Osmanlı artık sadece ordusuyla değil, zekasıyla da savaşıyordu. Casusluk sadece bilgi toplamak değildi, bir sanattı. Kodlu mesajlar, görünmez mürekkep, şifreli yazılar. Hatta bazen bir müzik notası bile gizli bir istihbarat mesajıydı. Osmanlı casusları bu yöntemleri öyle ustalıkla kullanırdı ki düşman devletler çoğu kez farkına bile varamazdı. Bazı casuslar Avrupa'ya gönderildi, bazıları ise Avrupa'dan Osmanlı'ya çalıştı. Bu karşılıklı istihbarat ağı yüzyıllar boyunca süren bir zeka savaşını doğurdu. Fakat her şey gibi bu da bir gün sona erdi. 19. yüzyılın sonlarına doğru imparatorluğun gücü zayıflarken casusluk ağı da eski etkisini kaybetti. Ama geride tarihe yön vermiş sessiz kahramanların izleri kaldı. Bugün modern istihbarat teşkilatları incelendiğinde Osmanlı'nın kurduğu sistemlerin izleri hala görülebilir. Şifreleme yöntemlerinden gizli rapor sistemine kadar birçok teknik yüzyıllar önce Osmanlı topraklarında doğdu. Çünkü Osmanlı biliyordu ki kılıçla alınan zafer geçicidir, bilgiyle kazanılan zafer sonsuzdur. Osmanlı casuslarının hikayesi görünmez bir imparatorluğun hikayesidir. Onlar tarih kitaplarında yer almadı, heykelleri dikilmedi, isimleri unutuldu. Ama bıraktıkları miras bugün bile yaşamaya devam ediyor. Her istihbarat raporunda, her gizli planın satır aralarında onların sesi yankılanıyor. Ve belki de bir yerlerde, tarihin tozlu raflarında hala çözülmemiş bir Osmanlı şifresi bekliyordur. Gölgelerin ardında sessiz ama güçlü bir fısıltı.
Biz buradaydık. Çünkü bazı zaferler savaş meydanında değil, fısıltıların arasında kazanılır. Ben Hikayetör, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın.